Sen her gün diyorlar, sen yokken de diyorlardı.
Ne diyorlardı?
Ne bileyim. Geri zekalı, ne yapıyorsun? Arabadan neden iniyorsun? Ezik. Seni bırakıyorum burada. Burada kal. Koş. Ta beni Şerifliğin oradan başladım. Ta LSPD'ye kadar koştum.
Kim yaptı onu sana? İsim var mı?
Hiç hatırlamıyorum ki.
Bana onun ismini bulabilir misin?
Yani kaydım da yoktu. Herkes beni küçük düşürüyor. Yok diyor ki sen küçüksün. Senle devreye atmayacağım. Geri zekalı mısın? Mal mısın? Sen kimsin? Sen bana emrim veriyorsun. Sen bekle, seni şikayet edeceğim. Hep beni tehdit ediyorlar böyle.
Bunu sana kim yapıyor? Polisler mi yapıyor?
Evet ama kim olduğunu unutuyorum. Ama gerçekten yapıyorlar.
Tamam, ben ilgileneceğim onlarla.
Tamam.
Görüşürüz, bay bay. Kendine iyi bak Ahmet.
Görüşürüz.